Herkese merhaba, ben Özge. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mayıs favorileri videomu paylaşacağım. Çok uzatmayayım çünkü artık fark ettim ki açılışlarda çok konuşuyorum. O yüzden ürünler hakkında konuşurken konuşmayı tercih edeceğim artık. İlk olarak bu Clinique'in Chubby Stick'i. Ben bunlardan daha önce bir tane kullanmıştım, pembe rengini. Onu da çok sevmiştim. Ama bir daha bu kadar para vermem diye düşünüyordum ki arkadaşım Merve İtalya'dan bana bu rengini getirmiş. Ve gerçekten şu an en favori rujum. Çok beğeniyorum. Her yere uyuyor ayrıca. Böyle gece, gündüz. Bir iş görüşmesine gittim. Onda da sürdüm. Böyle çok güzel. Hani resmi bir ruj olarak da kullanılabiliyor. Rengini söyleyeyim. 08 numaralı rengi bu. Gerçekten çok güzel. Şöyle süreceğim. Nasıl kıyıyorum şu an bilmiyorum ama böyle bir renk. Gerçekten çok güzel, tavsiye ediyorum yani. Böyle tam benim dudağımın renginde. Daha sonra yine rujdan devam edeyim. Aslında bunu bana kuzenim yılbaşı hediyesi almıştı. Simpson serisinden MAC'in bir lip gloss. Şu an dudağımda da o var. Pek kışa uygun değildi. Ben kışın iyice Casper oluyorum. Yaza uygundu. O yüzden şimdi kullanmaya başladım. Dudağımda da görüyorsunuz ama ben şurada da göstereyim. Çok güzel, çok seviyorum. Zaten Simpson'ları da çok severim. Ben böyle yüzsüzlük yapıp istemiştim. O da almış sağ olsun. Numarası Red Blazer ismi. Şu an hala var mı bilmiyorum ama Elka Kozmetik'te falan belki bulabilirsiniz ya da internette. Daha sonra yine makyajdan devam edelim. Ben bunu internette görmüştüm. İnsanlar çok memnundu. Ve günlük kullanım için bir maskara arıyordum. Rimmel London'ın Extreme Black Wonderful'un şeyi bu argan yağlısı. Argan yağının etkisi var mı bilmiyorum ama yumuşak, böyle hani sert sert yapmıyor. Çünkü onlar sert sert olduğunda kirpiklerim benim gözlerime batıyor. Bir şey oluyor. Neden bilmiyorum yani çok hoşlanmıyorum. Günlük kullanım için çok uygun. Gerçekten böyle doğal ama böyle uzun uzun gösteriyor. Hacim vermiyor bu arada. Sadece uzatıyor, böyle ayırıyor birbirlerinden. Hacimli bir kirpik istiyorsanız kesinlikle uygun değil. Ama ben çok severek kullanıyorum. Daha sonra Pastel'in bu ojesi, 62 numaralı ojesi. Tam yaz rengi, tam benim rengim. Pembenin her tonunu zaten çok seviyorum. Ama Mayıs ayında sürekli sürdüğüm ojelerden bir tanesiydi. Bunu da çok sevdim. Bu tonları gül kurusu mu diyorlar, çok seviyorum. Daha sonra ben bunu yaklaşık 6-7 aydır falan kullanıyorum. Sürekli bittikçe alıyorum.
Hatta çantamda ne var? İlk çantamda ne var videomda da çantamdaydı. Bu Watsons'ın aslında bebekler için olan ıslak mendilleri ama çok güzel, cildi tahriş etmiyor. Hatta makyaj yaptığınız sırada böyle bir yere bir şey bulaştığında bile bununla alabiliyorum. Çünkü bana bir alerjisi, bir tahrişi olmuyor. O yüzden bunu çantamdan ayırmadan kullanıyorum. Daha sonra bir kitapla devam edeceğim. Bildiğin kızlardan değil. Çok eğlenceli, çok güzel, böyle tam yazın vakit geçirmek için okunacak bir kitap, tavsiye ederim. Hani bizim Puka'ya muadil gösterilebilecek bir kitap. Çok beğendim. Aslında okumaya çok önceden başlamıştım ama bu okul işleri, iş falan fırsat bulamamıştım. <laughs> Şimdi en başından başladım ve çok gerçekten böyle eğlenerek okuyorum. O yüzden bu da favorilerim arasında. Daha sonra bu Barbie'li çanta. Benim Barbie sevgime o kadar komik yorumlar yazıyor ki insanlar. Gerçekten böyle gülerek okuyorum. Yani neden bilmiyorum. İnsanlar eğleniyor herhalde. Bir şey demiyorum. Ama ben Barbie'yi çok seviyorum. Yaşım 40 olsa da 50 olsa da seveceğim yani. Ne yapayım? Bunu engelleyemem. Bu çantayı da H&M'den almıştım. Böyle minnacık bir çanta. Dediğim gibi artık küçük çantalara sığmaya çalışıyorum ve küçük çantalara nasıl sığılırı anlattığım bir videoda çekeceğim. Size söz vermiştim. Böyle minik pembe bir çanta Barbie'li H&M'den almıştım. Daha sonra da böyle hafif esintilere karşı giydiğim, bildiğiniz gibi bahar kendin yap kıyafetlerinde videosu <laughs> konuşamadım. Kendin yap bahar kıyafetleri videomda yaptım. Bunları Bershka'dan almıştım. Yelekte Topshop'tan. El yapımı benim ürünüm olan bu yeleği de Mayıs ayında sürekli giydim. Hem böyle renk katmak için kıyafetlerime hem de böyle hafif esintilerde iyi oluyor. Çünkü ben şehirden uzakta bir yerde oturuyorum. Okulum Kayışdağ'ında, yani çok sıcak olduğunda bile arada bir rüzgar esiyor ve üşüyorsunuz. O yüzden bunlar kurtarıcı oluyor. Benim Mayıs favorilerim bunlardı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu ürünleri denediniz mi? Deneyip memnun kalmadığınız şeyler varsa bana da yorum olarak yazabilirsiniz. Belki benim de fikirlerim değişir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.